Selamlıyorum. Bu hafta maalesef yine Kürtler başta olmak üzere muhalif pek çok kesime yönelik hukuksuz, kuralsız ve haksız saldırılar yaşandı.
Buradan bir kez daha,
A K P seçime giderken yaratacağı korku iklimiyle toplumu sindireceğini, korkutacağını ve teslim almaya çalışacağını düşünerek gidiş, çöküşünü ve gidişini durduracağını sanıp iktidar böylece böylece saldırılarını sürdürmeye de iktidarın da böylece saldırılarını sürdürmeye devam edeceğini düşünüyor.
buradan bir kez, buradan bir kez daha.
Öncelikle A K P iktidarı işe özgür basın çalışanlarını işkenceyle gözaltına almakla başladı. Yaptığımız her açıklamada bu salonda haber takibi yapan Mezopotamya Ajansı ve Türkiye'nin tek kadın haber ajansı Jin News muhabirleri Berivan Altan, Emrullah Acar, Selman Güleryüz, Hakan Yalçın, Diren Yurtsever, Habibe Eren, Öznur Değer, Zemo Ağgöz, Ceylan Şahinli, Derya Ren, Deniz Nazlım gözaltına alındı. Evleri basıldı, kitaplarına, fotoğraf makinelerine el konuldu. Gazetecilere yapılan işkence görüntüleri de yandaş medya üzerinden servis edildi. Gazeteciler üç gündür gözaltında ve halen on altı özgür basın emekçisi ise Diyarbakır'da tutuklu. Elbette baskılarınız, tutuklamalarınız, işkenceyle yaptığınız gösteriler ve korkutma politikalarınız özgür basını susturamayacaktır. Bu yöntemleri sizden önceki iktidarlar da denedi. Şimdiki karanlık ortaklarınız bunu en iyi bilenlerdir. Gazete binaları bombalandı, onlarca gazeteci katledildi, gazete ve televizyon televizyonlar kapatıldı ama özgür basını susturmaya kimsenin gücü yetmedi. Sizin de gücünüz yetmeyecektir. Özgür basın emekçileri hakikatleri yazmaya devam edecek. A P Musa'nın, Gurbeteli'nin, Metin Göktepe'nin, Hafız Akdemir'in miras bıraktığı özgür basın geleneği hakikatleri yazmaya, kalemleri yazmaya devam edecek. Geçtiğimiz hafta bütün itirazlara rağmen meclisten sansür yasasını geçirdiniz. O zaman da dile getirdik. Şimdi bir kez daha söyleyelim. Sizin de sonunuz basına saldırmayı varlık gerekçesi sayan iktidarlar gibi olacaktır. Artık demokrasi ve ifade özgürlüğü savunan herkes birer gazetecidir. Hepimiz birer özgür basın çalışanıyız. Sizin Kürt düşmanlığınızı, demokrasiye yönelik darbelerinizi, rant ve yolsuzluklarını yazmaya ve söylemeye de devam edeceğiz. Değerli basın emekçileri, iktidarın hakikatlere tahammülsüzlüğü her yerde kendini gösteriyor. Gazetecilere yönelik saldırıdan sonra da hakikatleri dile getiren bilim insanı ve T T B Başkanı Şebnem Korur Fincancı, iktidarın ve küçük ortağının yargıya verdiği talimatla hukuksuzca gözaltına alındı. Savcılığa gelip ifade vereceğini beyan etmesine rağmen korku iklimi yaratmak için evinden gözaltına alındı. Kolluk marifetiyle şov yapmak bir iktidar klasiğine döndü. Şebnem Hoca bir an önce serbest bırakılmalıdır. Ayrıca bunu fırsat bilerek kendinize yandaş Yapamadığınız sivil toplum kuruluşlarına da kayyumlar atamaya çalışmakta toplum düşmanlığınızın, demokrasiye darbeciliğinizin de göstergesidir. İktidar her suç işlediğinde hakikatleri gizlemek için yargı sopasını devreye sokuyor. Her konuşmanızı emir tellaki eden yargı bile sizin işlediğiniz suçları ve hakikatleri asla gizleyemeyecektir. Savaş iktidarına dönüşen A K P iktidarı bütün insanlık değerlerini ayaklar altına alarak savaş politikalarında ısrar etmeye devam ediyor. Basına yansıyan kimyasal görüntüleri bu konudaki ahlaksızlığın ve kuralsızlığın son noktasıdır. Dolayısıyla hakikatleri söyleyenleri gözaltına alarak, tehditler savurarak envanterimizde yok diyerek işlediğiniz savaş suçunun üzerini örtemezsiniz. Buradan vicdan sahibi demokratik kamuoyuna ve muhalefete bir kez daha çağrı yapıyoruz. İktidarın kirli ve sınır tanımayan savaş politikalarına sessiz kalmayın. Sessiz kalınan her savaş politikası iktidarın kendini temize çekerek değirmenine su taşımaktır. Bu suça ortak olmayalım. Değerli basın emekçileri, işte böyle bir ortamda güya yeni yüzyıl vizyonunu açıklıyorlar. Yarın Erdoğan Türkiye'nin yüzyılı programına katılacak. Hayal ettikleri Türkiye'nin yüzyılı böylesine karanlık, böylesine otoriter, böylesine saldırgan, farklılıklara tahammül edemeyen, tek sese ve tek kimliğe mahkum edilmiş bir yüzyıl. Bugünkü dünyada böylesine karanlık bir yüzyıl kurmak mümkün olmadığı gibi Türkiye halkları da asla buna izin vermeyecektir. Biz böyle bir tahayyülü reddediyoruz. Değerli arkadaşlar, bu vesileyle Cumhuriyet'in dününe ve yarına ilişkin görüşlerimizi bir kez daha da paylaşmak istiyoruz. Ne yazık ki Cumhuriyet'in yüzüncü yılına tarihin en kaotik ve fırtınalı deneme, dönemeciyle gidiyoruz. Yeni bir devlet aklının, yeni bir ideolojinin dayatıldığı, toplumun tasfiye edilmeye çalışıldığı, dar bir grubun çıkar dünyasına göre şekillendirilen tüm kurumsallıkları dağıtan bir rejim kodu ile karşı karşıyayız. A K P ve yanına aldığı küçük ortağı ile açıktır ki Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına yeni bir inkar konseptiyle giriyor. Özellikle Aleviler ve Kürtler başta olmak üzere halklara dönük tahammülsüzlüğün arşa ulaşması, düşünce ve ifade özgürlüğüne sistematik tahammülsüzlük, kadın düşmanlığı ve kayyum rejimi bunun göstergeleridir. Hep ifade ettiğimiz gibi Cumhuriyet ağır bir kriz yaşamaktadır. Cumhuriyeti savunanları, ona değer verenleri, özgürlük talep edenleri samimi bir şekilde bugün yaşanan siyasi krize nasıl gelindiğini, hangi hataların Türkiye'yi buraya sürüklediğinin muhasebesini yapmaya da çağırıyoruz. Cumhuriyet ya demokratikleşerek varlığını sürdürecek ya da dayatılan tekçilikle bugünkü krizlere mahkum olacaktır.
Hem tekçiliği hem de cumhuriyeti, hem inkarı hem de özgürlüğü bir arada savunmanın imkanı yoktur ve kalmamıştır. Demokratikleşme yerine otoriter yaklaşımlar sorunları daha da içinden çıkılmaz hale getirmiştir. Dikkat edilirse A K P'nin yarın açıklayacağı Türkiye'nin yüzyılı vizyonunda Cumhuriyete yer verilmemiştir ve bu da ne yazık ki demokratikleşmeyen bir sistemin kaçınılmaz sonucudur. Biz H D P olarak uzun süredir ifade ettiğimiz üzere Cumhuriyet'in yaşadığı krizi demokratik cumhuriyet fikriyatı ile aşılabileceğini söylüyoruz. Bu fikre toplumsal uzlaşı ifade eden bin dokuz yüz yirmi Meclisi'nin çoğulcu karakterinden ve bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın demokratik ruhundan feyz alan çağdaş demokratik süreçleri güncelleyen, merkez yerel dengesini kuran, yerel yönetiminin önemini yadsımayan, toplumsal uzlaşıyı ilerlemenin dinamosu gören demokratik bir anayasanın eşlik etmesi elzemdir diyoruz. Cumhuriyeti toplum, toplumsallaştıracak bir perspektif ile adalet, özgürlük ve demokrasinin tesis edileceği açıktır. Kürt sorunu ile yüzleşmekten kaçan, kaçarken de her türlü inkarı bir rejim gerçeği, gerçeği asla nitelikli bir cumhuriyeti kuramaz, tartışmasını dahi yürütemez. Bu nedenle Türkiye halkları bu kaderi bir kaderin ağzındadır. Bu kaderin demokrasi, adalet, özgürlük ve totaliter faşist olmak üzere iki yüzü vardır. Ve bu yüzlerin somutluk kazanacağı en kritik zaman da önümüzdeki seçimlerdir. Değerli basın emekçileri, bu seçimler elbette Türkiye açısından son derece kritik ve partimiz hem halk desteği hem de siyasal gücüyle bu seçimlerde anahtar partisi konumundadır. Biz kuşkusuz dar siyasi hesaplara değil, ülkenin ve halkların ortak demokratik geleceği üzerinden bu süreci ele alıyoruz ve seçimlere de böyle yaklaşıyoruz. Bunun için bütün parti kurullarımız bu doğrultuda seçim stratejimizi adım adım hayata geçirmek için çalışıyor. Geçtiğimiz pazartesi günde Merkez Yürütme Kurulumuz seçim sürecine partimizin izleyeceği yol haritası üzerinde kapsamlı tartışmalar yürüttü. M Y K'mız Cumhurbaşkanlığı adaylığını üçüncü yol stratejisine uygun bir hatla halkımızın beklentileri ve talepleri doğrultusunda ele aldı. H D P seçimde ortaya koyacağı stratejiyle ülkenin geleceğini belirleme rolüne sahiptir. Öncelikle halkımız H D P'nin ne belli ittifaklar özeline sıkıştırılması manipülasyonlarına ne de H D P'nin tutumuna ilişkin dezenformasyonlara itibar etme, etmemelidir.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde ilkesel buluşmalar neticesinde bu rolü en doğru biçimde oynayacağımızdan halkımızın şüphesi olmasın. Öncelikle belli ittifaklar üzerinden bizi siyaset alanda sıkıştırmaya çalışanlara bir kez daha açık biçimde ifade etmek istiyoruz ki H D P üçüncü yol hattı üzerinden siyasetini inşa eden Türkiye'nin en güçlü siyasal hattıdır. Üçüncü yol stratejisiyle H D P halkımızın yüz yıldır mahkum edildiği bu iki kutbada mecbur olmadığını ortaya koymaktadır. H D P ikinci yüzyılda demokratik cumhuriyetin hayata geçtiği bir yüzyıl olmasını sağlayacak yegane partidir. H D P halkımızı asla ne seçeneksiz bırakacak ne de kötü seçeneklere mahkum edecektir. H D P üçüncü yol doğrultusunda Türkiye'deki bütün halk ve inançların, sosyalistlerin, emekçilerin, gençlerin, kadınların kurduğu ve içerisinde olduğu demokratik, barışçıl ve ekolojik ittifaklarla en güçlü ve en doğru seçim stratejisini hayata geçirecektir. H D P tarihsel mirasıyla, güçlü çözüm programıyla, ortak mücadeleyle, stratejik ittifaklarla en güçlü seçeneği yaratacaktır. Halkımızın bundan şüphesi olmasın. Biz Cumhurbaşkanlığı seçiminde isimler üzerinden tartışmayı elbette ki doğru bulmuyoruz. Meselenin ilkeler ve yöntemler üzerinden gerçekleştirilmesi gerektiğine inanıyoruz. Partimiz parlamento, e, parlamento seçimlerine kendi ittifaklarıyla gidecektir. H D P'nin Cumhurbaşkanı adayında aradığı özellikler nettir. Cumhurbaşkanı adayımız tutum belgemizde yer alan on bir ilke üzerinden netleşecektir. H D P'nin Cumhurbaşkanı adayı geçiş süreci ilkelerini esas alır. Belli grupların, kişilerin, kimliklerin ve zümrelerin çıkarlarını değil, halkın çıkarlarını esas alır ve toplumu savunur. H D P'nin Cumhurbaşkanı adayı, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin lağvedilmesi yerine yerel yönetimlerle güçlendirilmiş parlamenter sistemi savunur. Güçlü demokrasiyi savunur, tarafsız ve bağımsız yargıyı savunur, Kürt sorununda demokratik çözümü savunur. Adayımız Türkiye'nin çözmesi gereken en köklü sorunu Kürt sorunu olduğuna inanır ve demokratik çözüm ve barış konusunda üzerine düşen her şeyi yapmaya, Türkiye'deki bütün toplumsal kesimlerin sorunlarını ve kaygılarını dikkate alan yapıcı bir rol üstlenir. Barışçı bir dış politikayı savunur, kadın özgürlükçü bir yaşam ile eşitliği savunur, toplumsal cinsiyet özgürlüğünü esas alır. Ekonomide adaleti savunur, kamu yönetiminde liyakatı savunur, doğa alanına karşı ekolojiyi savunur, gençler için özgür bir yaşamı ve özgür bir geleceği savunur. Çocukları toplumsal öznelliğini ve çocuk haklarını esas alır, demokratik anayasayı savunur, sivil, özgürlükçü yeni bir anayasanın gerçek anlamda bir toplumsal sözleşme, Türkiye'de yeni bir başlangıcın ve demokratikleşmenin tacı olacağına da inanır. H D P Cumhurbaşkanı adayında aradığımız özellikleri bu şekilde net biçimde ortaya koyduk ve adayımızı belirlemek için de çalışmalarımıza başladık.
Değerli basın emekçileri, dün resmi gazetede iki bin yirmi üç yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programı açıklandı. Milyonlarca insanın açlık ve yoksullukla yaşamaya devam edeceği, bir avuç zengin ise mülküne mülk katacağını gördüğümüz bir programa şahit olduk. A K P M H P ittifakının bu ülkenin yüzde doksan dokuzunun derdiyle ilgisi olmadığını, bir avuç sermayeye ve yandaşa rant aktarmakla ısrarcı olacağının itirafını gördük bir kez daha. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılları Türkiye tarihinde en büyük ekonomik kriz ve hayat pahalılığı dönemlerinden biridir. Hemen her gün milyonlarca insan öğün atlıyor, binlerce genç en temel yaşamsal faaliyetlerini gerçekleştiremiyor. Fakat aynı dönemde de faize karşıyım diyen Erdoğan yönetiminde bankalar yüzde beş yüzden fazla kar etmiştir. Daha birkaç ay önce rant ile beslenen iş dünyasının devri bitti diyen A K P Genel Başkanı ortaya çıkardı. Milyonlarca aç ve yoksul ama yüzde beş yüz yirmi kar eden faiz merkezi bankalar tablosuyla da övünmeye devam edebilir. on altı Nisan iki bin on yedi tarihinde O H L şartları altında Türkiye'nin rejim değiştiren bir iktidar o günden bugüne kaynakları faiz lobileri, savaş baronları ve yandaşlara harcamaya devam ediyor. Sadece şunu diyelim, bankalar milyarlarca lira kar ederken iki bin on yedi ve iki bin yirmi iki yıllar arasında sosyal koruma harcamalarının gayri safi yurt içi hasıla içindeki payı yüzde sekiz nokta dörtten yüzde altı nokta dokuza düşmüştür. Yani A K P M H P ittifakının Türkiye halkına dayattığı sistemde bir avuç mülküne mülk katarken milyonlarca insan açlığa mahkum edilmiştir. Devlet ise bu denklemde zengini daha fazla zengin yapmanın aracı olarak kullanıldı. Toplumu devleti temsil ediyoruz diyerek ikna etmeye çalışan A K P M H P ittifakının devletle ilgili asıl gündemi büyük karlar etmektir. Bu ittifak sömürebildiği her duygudan para çıkarma, eline geçirdiği her kurumdan mülk edinmeyi pusula olarak belirlemiştir. Ama biz diyoruz ki demokratik bir Türkiye'yi var edeceğiz. Sizler de yediklerinizin hesabını bağımsız yargı karşısında mutlaka vereceksiniz. Türkiye halkları mutlaka kazanacaktır. Press çapemeniyên hêja A K P M H P bi awayekî dijminatiye Kurdan li her derê dike. Herî dawî li vê hefteyê de li hemberê çapemeniya azad û çapemeniyê Kurd cardin êrişa binçavkirin pêk hatin. Li her heftê li vê salonê agah nûçeyên me hevalên ku nûçegiyanên ku hatin şopandin îro mixabin li binçav de ne. Yazdeh nûçegihanê Ajansa Mezopotamya û Jin Newsê bi awayekî hovane bi îşkenceyê hatin binçavkirin. Makîneyên wan, pirtûkên wan û Hatin desteserkirin. Desthilatdar kengê bikeve tengavî ya jî kî kengê dixwaze tiştek vedişere destpêk li hember çapemeniyên azad êrîş binçav tehdît ke. Li Li destpêkê heta îro her desthilatdar bi şeklekî bi niha jî bi taybetî şirîkên desthilatdarê A K P li hemberê çapemeniyên azad bi êrişên hovana berdewam kir. Lê heta îro ev êrişên wan serneketin, niha pêve jî êrişên wan binçavkirine wan ser de nekevin. Ji ber ku çapemeniyên azad mîratê Apê Musa, mîratê Gurbeteli, mîratê Metin Göktepe dişopîne û her tim jî li ser vê şopê de dimeşe. Hûn ji zanin hefteyekî çûyî li meclisê zagonekî sansûr anî, me li vê derê jî got, em cardin li vir dubare dibêjin. Herkes êdî bûye xebatkarê çapemeniyên azad, herkes li piştgiriyê dide ji bo çapemeniyên azad. Niha em cardin li vir bangawaz, bangawazî dikin çapemeniyên azad bi demildest bê berdan, ji ber ku nûçe nûçe çêkirin ne sûc e, rojnamevanî ne sûc e. Heval nêja press çapamenî car mijarekê me girîng ya din jî li li hember endam û rêveberiyên me yên ku li Başûr xebat dimeşînin, li hemberê wan êrîş û binçavkirin zext jî mixabin li Başûr jî berdewam dike. Hûn jî dizanin bi sedam endamên û rêveberên H D P bi ber doz û lêpirsînên neheq neçar man ku biçin Hewlêr û Silêmanî. Nûnergeha me Hewlêrê ji bo hevalên me navendekî pir girîng bû. Heval endam û rêveberên H D P li vir bi xebatên xwe yê siyasî domandin, lê mixabin rêveberiya Hewlêrê hevalên û endamên H D P li vir dersînor kirin aliyê Silêmaniyê. Niha jî li Silêmaniyê jî hevalên me û endam û rêveberên H D P bi şeklekî bi rêveberiya Silêmanî û bi asayîşê Silêmanî bi zext û êrişên bin zext û êrişên de dimînin. Em li vir bang dîsa bi rêveberiyên Silêmanî bi taybet Y N K û asayîşên Silêmanî dikin. Hevalên hevalên me yên ku li vir bi koçber bûne bi Silêmanî kar û xebatên H D P'ên siyasî dimeşînin, ewlehiyê wan li bin berpirsyariyê ji wê ye. Ji ber wê jî em ji vê hûn bi mecbûrî bi xebatên wan ê siyasî bi ewlehiyê wan ger biparêzin. Em li bi wekî H D P li cem li hevalên xwe ne heta dawî jî em bi wan re bi kar û xebatên xwe em ê bimeşînin. Em li vir cardin dubare dibêjin ewlehiya endam û rêveberên H D P li li bin berpirsyariyê rêveberiyê Süleymaniyê de li kar û xebatê wan bi zext, bi êrîş, bi binçavkirin nayê astengkirin. Değerli basın emekçileri, basın toplantımız bitmiştir. Geldiğiniz için teşekkürler.